One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, Emir'in Emir'in introsuyla girdim arkadaşlar videoya. E, çünkü Emir'in kanalını tanıtacağız arkadaşlar bugün sizlerle. Arkadaşlar ben böyle bilerek böyle sildim buradan. Allah belanı sen tekrar girdik. YouTube'da Emir'le Emir'in şey şeyini tanıtacağız. Emir'in videolarını falan. Eray'la Clash Royale oynadık. altı görüntüleme. Yılmaz'la Clash Royale Clash Royale yedi görüntüleme. Timur'la direğe <laughs> vurma yarışı ben yendim tabi. üç iki, üç bir, on iki görüntülenme. Perfect Kick Perfect Kick iki dört dört görüntülenme. Kafa topu oynadım. on beş görüntülenme. Ajan Intro dokuz görüntülenme. Timur'la kafa topu oynadık. Timur oyun oyun görüntülenme. Duyur lütfen izleyin önemli. on altı görüntülenme. Eray'la Clash Royale'de kapıştık. sekiz görüntülenme. Beyler gülme krizini göreceksiniz, izleyin. yirmi görüntülenme. İlk Muhammed'e şaka yaptım. Yaptım sonra Clash Royale'e girdim. dokuz görüntülenme. Clash of Clans oynadık. sekiz görüntülenme. Duyuru bir hafta önce on altı görüntülenme. Kuzenimle ifşa kırk bir görüntülenme. Tokat cezalı gülmeme challenge sekiz görüntülenme. Harun'la iki tane oyun oynadık on dokuz görüntülenme. Duyuru on üç görüntülenme. İki hesapla maç yaptık. Online kafa topu on görüntülenme. Yiğit'in hesabında maç yaptık. sekiz görüntülenme. Duyuru, duyuru yirmi dört görüntülenme. Ee, yirmi altı Ekim yirmi altı Ekim iki bin on altı kırk üç görüntülenme. Perfect Kick oynadık yirmi bir görüntülenme. Yıldız taraftar Yıldızda Yıldız'da taraftar kastık on dört görüntülenme. Yıldız odasında üç tane maç yaptık. Online kafa topu, online kafa topu otuz görüntülenme. Arkadaşlar da maç yaptık on dokuz görüntülenme. Dantimen oynuyoruz yirmi sekiz görüntülenme. Eray'la online kafa topu oynadık. Topu oynadık altmış üç görüntülenme. Yuh amına. Evet. Kemal Kart mı? Kendiminkine de bir kere bakmak istiyorum. Allah Timur'u tıkladım ya. Tamam, benimkisi yanlışlıkla Timur oyunda oyunda olsun.
Kimin resmi daha güzel aktı? Emir'in mi? Benim mi? Böyle arkadaşlar, bunu daha yeni yükledim. İlk offline'dan sonra, ilk offline'da, offline'da sonra rastgele üçte maç yaptık. Emir'le introm nasıl beyler? Moan'ın şarkısını söyledik. Sen beni bilemediğini. Ay. Bunun birazdan söylerim. Emir'le introm nasıl beyler? dört görüntülenme. Moan'ın şarkısını söyledik. dokuz görüntülenme. Evet, bunlar rastgele üç oynadık. beş görüntülenme. Colors T V kısa laf soktuk. beş görüntülenme. Duyuru yedi görüntülenme. Duyuru yirmi dokuz görüntülenme. Bu bölümde adımı mor yaptım. beş görüntülenme. İlk önce Emir'le intromu gösterdim. Sonra bilmem ne bilmem ne. on bir görüntülenme. Duyuru beş görüntülenme. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. on iki görüntülenme. Allah beynim ağrıdı. Beynim ağrıdı be. Neyse arkadaşlar, videonun da sonuna geliyoruz. Videonun da sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Günler. Yeniden abone olmayı. Hoşçakalın ve bay bay. Evet arkadaşlar, bu videoda bir like gelirse çok sevinirim. Hoşçakalın ve bay bay.